Koşulsuz sevebilmek. Yaradan hepimizi sevgisinden yarattı ve bizleri koşulsuz seviyor. Bizim de bu yaşam sürecinde aslında tek bir sınavımız var. Yaradan'ın bizi sevdiği gibi bizim de birbirimizi koşulsuz sevmemiz. Bunu başardığımız zaman sınavı da başarmış oluyoruz. Yani karşımızdaki kişinin fikirlerini bizimkilerinden ayrı dahi olsa, farklı renkte, farklı dilde, farklı dinde, farklı bir toplulukta dahi olsa biz onu gerçekten Yaradan'dan ötürü koşulsuz affedebiliyor muyuz? Kabullenebiliyor muyuz? Sevebiliyor muyuz? Değer verebiliyor muyuz? Öfkeliysek, gerginsek, sinirliysek, içimizdeki hesaplaşmalarımız varsa veya birilerini çekemiyorsak, her ne yaşarsak yaşayalım, 100.000 kere haklı dahi olsak, öfke, kızgınlık, kırgınlık ve alınganlık sahip olduğumuz enerjimizi düşürüyor. Düşük bir enerjiyle istediğimiz gibi bir hayata nasıl ulaşabiliriz ki? Yapmamız gereken aslında çok basit. Eleştirme, yargılama, suçlama, hata arama, hatalı arama. Kendini de hatalı ve suçlu görmekten vazgeç. Sen yapamazsın, sen başaramazsın. Diğer bütün kalıpları da sevgiyle iptal et. Kendini ve başkalarını kötülemekten vazgeç. Herkes senin oyun arkadaşın ve onlar senin verdiğin rolleri oynuyorlar. Kendiniz için bir adım atarak yola başlayın. Yargılardan kurtulup geçmişi affettiğinizde gelecek endişeleriniz kendiliğinizden temizlenecek. Boşa çıkan enerjinizle hayatınıza mücadelenizi kolaylıkla getirebileceksiniz. Bunları başarabildiğinize tüm kalbimle inanıyorum.